Yakaören Köyü İsmail Baba Türbesi dedesi Hasan Yelmer, beraberinde belediye meclis üyesi İbrahim Can, Cihan Karataş, Esat Aşık ve Bektaş Aşık'la birlikte Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette birlik ve beraberlik mesajları verildi. Gerçekleştirilen ziyarette konuşan Yakaören Köyü İsmail Baba Türbesi dedesi Hasan Yelmer, Başkan Başdeğirmen'e toplumsal değerleri, birlik ve beraberliği ön planda tuttuğu, gönüllere dokunduğu ve cemevlerine verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Öncelikle Sayın Başkanımızı bizi burada vaktini ayırdığı için çok teşekkür ederiz. Allah ondan razı olsun. Toplumsal değerleri, e, birlik ve beraberliğimizi ön planda tuttuğu için, gönüllere dokunduğu için ve bilhassa bizim cemeevlerine verdiği büyük destekler için sonsuz teşekkür ederiz başkanım. Allah razı olsun. Siz köyümüze getirdiğiniz doğalgaz çok büyük hizmettir. Yani köylere doğalgazın olması büyük bir mucize. Bunun için bütün canlarımızın, kardeşlerimizin çok çok selamını getirdim size. Allah razı olsun diyorlar hepinizden.
Ziyaretten duyduğu memnuniyetini ifade eden Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaptı.
Yakaören İsmail Baba Türbesi adına oradaki dedelerimizin burada olmasından ben de memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Tabii ki bizler aynı toplumda, aynı cenahta, aynı düşüncelerle, aynı dinde yaşayan insanlarız. Yani birbirimizin mutlaka bu birlik beraberliği içerisinde varsa eksiklerini çözmemiz gerekir. O vazifede eğer bize düşüyorsa biz de her zaman bu işin ön tarafındayız. Birinci saftayız. Sizler bizim canımız, kardeşimizsiniz. Can kardeşlerimizsiniz. Her yıl sizleri ziyarete geliriz. Bize düşen vazife ne olursa olsun Allah'ın izniyle her zaman beraberiz. Gereken çalışmaları her yerde yapmaya hazırız. Yani eskiden beri bir uygulama gelmiş. Cemevleri, Bektaşi, Alevi aileler gibi böyle bir farklı düşüncelere girilmiş. Ama ben şu anda görüyorum ki eskiden çok daha iyi yerdeyiz. Yıllar öncesinden çok daha birlik beraberlik içerisindeyiz. Demek ki birileri bizim bu birlik beraberliğimizi sabote etmişler.
İşlerine gelmiş başkanım o zaman. Onların işlerine çok iyi gelmiş.
Yani bizim ayrı ayrı bir şeyimiz yok ki. Biz hep Müslümanız, İslam'ız. Biz aynı camide de namaz kılıyoruz. Aynı cemevine gelip sizlerle beraber orada da oturup semahı da izleyebiliyoruz. Bizler birlik beraberliğimizi devam ettirmek zorundayız Sayın Dedem. Çok güzel insanlarsınız. Çok güzel her şeyiyle cana yakın, dürüst, topluma faydalı işler yapıyoruz. Bizler bu birlik beraberliğimizi sonuna kadar Allah'ın izniyle götüreceğiz. Bize düşen vazife bundan sonra da ne varsa yapmaya hazırız. Hatta mesela hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın aldığı çok güzel kararlar olmaya başladı. Önceleri belki bunlar farklı bir şekilde bir şekilde engelleniyordu belki de ama Sayın Cumhurbaşkanımız o kadar çok farklı şeyler yapıyor ki ben bundan mutlu oluyorum. Ve bizlere de hep söylüyorlar yani burada yapılması gerekenleri yapın diyorlar hep. Artık eskiden kalan o uyuşmazlık, anlaşmazlık zaten kalmadı. Ama oradaki açıkları da kapatmamız lazım. Onun için de biz varız, beraberiz. Tabii ki Isparta'mızın Bektaşi Alevi vatandaşları çok. Isparta çoğunlukla köylerimizde, çevremizde Bektaşi arkadaşlarımız var. Biz Isparta olarak yıllarca zaten beraber yaşamışız. Yıllardır da beraber yaşamaya devam edeceğiz zaten. E, aşure yapıyorsunuz. Toplum hepsi orada. Binlerce insan geliyor. Mesela bir Aslan Baba'ya geliyoruz. Isparta ve dışarıdan o kadar çok ilgi alaka var ki. Bunlar çok güzel. Onlar da sizin gelenekleriniz. Kucaklama, birlik beraberlik içerisinde olma ve karşıdan da eskiden olmayan şekilde sizlere ilgi ve alaka var. Bugün Çünür'de yapılıyor, Aliköy'de yapılıyor. Ne kadar güzel.
Orada da yapılıyor.
Baladız'da yapılıyor. İşte gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Senin kent bölgesinde var. Yetişebildiğimiz her yere gidip sizlerle oralarda sohbet etme imkanlarımız oluyor. Bunlar bizim değerlerimiz. Bu değerlerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Gelecek nesillerimize de bunu iyi anlatabilmemiz de gerekiyor. Bu birlik beraberliğimiz daim olsun.
Ne güzel şu.
Çok daha güzel işler hep beraber yapalım. İnşallah tekrar ayağınıza sağlık. Canlara, dostlara selamlarımızı iletiverin.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Yakaören Köyü İsmail Baba Türbesi dedesi Hasan Yelmer ve beraberindekiler, Başkan Başdeğirmen'e cemevlerine verdiği desteklerden dolayı teşekkür plaketi takdim etti.
Toplumdaki birlik, kardeşlik ve dayanışmaya verdiğiniz değer, gönüllere dokunan hizmetleriniz ve cemevimize sunduğunuz samimi destekler için teşekkür eder. Hakkın yolunda daima iyiliklerle karşılaşmasınızı dileriz. Hasan Yelmer, Yakaören İsmail Dede Türbesi Dedesi. Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Sizden de Allah razı olsun başkanım.
Her zaman sizlerle beraberiz.
Çok sağ olun başkanım.
Çok sağ olun. Her şey için başkanım.
Bundan eminiz başkanım.
Allah razı olsun.
Birlik ve beraberliğimiz olduğu için her zaman sizi arkamızda gördüğümüz için çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Başkanım çok sağ olun. Dostlara, canlara selam. Eyvallah. Aleykümselam.
Onlara çok selam.